Sevgili öğrencilerim selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlarım sizlere Barış Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'ndan kaliteli bir trigonometri sorusu çözeceğim. Sorumuzun yorumu çok iyi arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bakalım siz beğenecek misiniz? Tabii muhakkak çözümü dinlemeden önce kendiniz bir uğraşınız. Kendiniz çözmeye çalışın. Benden farklı bir yolla çözenler muhakkak yorumlara gelsin. Hemen sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Barış öğretmen tahtaya eksi sonsuzla 3 aralığında tanımlı f ve g fonksiyon grafiklerini çizmiştir. Grafikten faydalanarak öğrencilerinden 0 küçük teta küçük pi bölü 2 aralığında sekant kare teta eksi 2 eksi 2 üzeri tanjant teta eşittir 0 denklemi sağlayan tanjant değerini bulmalarını istemiştir. Buna göre tanjant teta artı kotanjant teta toplamı kaçtır? Evet, şimdi değerli arkadaşlarım, bakın burada bana bir tane üstel fonksiyon, bir tane de parabol vermiş. Ama bana burada tanjant teta ve sekant teta, yani teta'ya bağlı trigonometrik değerlerle ilgili bir denklem vermiş. Ben yukarıdaki denklemleri bu denkleme uyarlamam lazım ya da bu denklemi yukarıdaki denklemlere uyarlamam lazım. Nasıl yapabilirim diye düşünürken bakın bu tanjant teta, burası sekant teta. Ya ben ikisini de sekant ya da ikisini de tanjant şeklinde yazayım ki sonra tanjant gördüğüm yere x yazarsam yukarıdaki denkleme uyarlamış olurum diye düşündüm. Peki nasıl yapabilirim? Eksi 2 üzeri tanjant teta'yı karşı yazsam ne gelir? Bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Sekant kare teta eksi 2 eşittir 2 üzeri tanjant teta olsa. Bu sekant kare teta yerine ben 1 bölü kosinüs kare teta desem eksi 2 desem eşittir 2 üzeri tanjant teta. Peki ben burada bir payda eşit desem ne olur? 1 eksi 2 tane kosinüs kare teta bölü kosinüs kare teta olur. 1 eksi 2 tane kosinüs kare teta da nedir? Eksi kosinüs 2 teta'nın açılımıdır. Yarım açı uygularsanız. Bölü kos kare teta gelir ki buradan bir şey yapamam arkadaşlar. Çünkü kos 2 teta da kos kare teta da birbirinden farklı ve birbirine dönüştüremeyeceğim. Daha doğrusu tanjant cinsinden yazamayacağım. Sıkıntılı değerler geldi. Peki hocam tanjantı sen kosinüs cinsine yazamaz mısın? Yazamam. Çünkü tanjant yerine en fazla sin bölü kos yazarım. İşin içine sinüs girer. Ne yapabilirim peki? Bakın ilk aklımıza bu gelmişti. Arkadaşlar şu eksi 2 var ya, eksi 2. Eksi 2'yi ben parçalasam. Bakın asıl hamle burada. 1 bölü kosinüs kare teta eksi 1 eksi 1 eşittir 2 üzeri tanjant teta desem. Hocam nereden aklına geldi bu? Bakın 2 üzeri x var. X kare eksi 1 var. 2 üzeri x yapabilirsem burada da x kare eksi 1. Demek ki bana bir eksi 1 lazım. Şurasını x kareye uyarlayabilirsem eksi 1 kalıyor geride. Burada bir payda eşitleyeyim bakalım ne gelecek. Payda eşitlerseniz 1 eksi kosinüs kare teta bölü kos kare teta gelir. Arkadaşlar 1 eksi kos kare teta nedir? Sin kare teta değil midir? Sin kare teta bölü kosinüs kare teta. Bu neye eşit? Tanjant kare teta'ya eşit. Tam olarak istediğim geldi bakın. Tanjant kare teta eksi 1 eşittir 2 üzeri tanjant teta gelmiş oldu. Artık ben tanjant teta gördüğüm yere x yazarsam bakın burası x kare eksi 1 eşittir 2 üzeri x geldi ki tam olarak bana verilen bu denklemleri elde etmiş oldum. Bir tane parabol, bir tane üstel fonksiyon denklem geldi. Bu ikisinin birbirine eşit olduğu yerler bu iki tane fonksiyonun birbirini kestiği yerlerdir. Birisi burada, birisi de burada değerli arkadaşlar. Peki buradaki değer negatif bir x değerdir. Mesela bir x1 diyeyim ben buna. Bu x1 değeri değerli arkadaşlarım sıfırdan küçüktür. Bana şimdi tanjant teta eksi dedim ya. Tetamı 0 ile pi bölü 2 arasında yani birinci bölgede. Birinci bölgede tanjant değeri artıdır. Demek ki benim bulacağım x değeri de ne gelecek arkadaşlar? Artı yani pozitif gelecek. O zaman ikinci değer benim için önemli. Buranın apsisi nedir? 3'tür. Yani pozitif. İşte benim bulduğum ikinci değer buraya da x2 dersem x2 3 yani pozitif geldi. O zaman ben bulacağım x değeri tanjant teta pozitif değeri eşitleyeceğim. Tanjant teta da pozitif, 3 de pozitif. Demek ki bulduğum x değeri 3 tanjant teta'ymış. Burası 3 geldi. Şimdi tan teta artı kot teta, tanjant teta artı kot dediğim değerde 1 bölü tanjant teta değil midir? O da 3 artı 1 bölü 3'ten 3 kere 3 9 1 daha 10 yapar. 10 bölü 3 gelir. Sorumun doğru cevabı deniz olarak bulmuş olurum arkadaşlar. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.